Arkadaşlar bugün Facecam'ın video ile karşınızdayız. İşte bir tane küçük kardeşim var. Bücür gibi. Bücürü beş aylık arkadaşlar. Bücür ya. Bücürü teki lan bu. Bücürün teki neyse. Lafı karıştırdık ama. Neyse arkadaşlar, bugün kardeşimiz zar çok kardeşim dakika bir gol bir ya. Dakika bir gol bir ağlıyordu ya. Gösteririm, yüzünü göstermeyeceğim arkadaşlar. Eğer bu videoya bu video yüz, yüz, yüz like gelirse göstereceğim. Şimdi göstermeyeceğim kardeşim. No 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 no. <laughs> Şarkının içine ettik lan. Ay videonun içine. Allah. Oğlum ben neden cümle kuramıyorum? Neden böyle lan? Neyse arkadaşlar, bu video ne varıyoruz ne varıyoruz? Bugün ne yapıyoruz? Bilgi yarışması, evet. Bize şimdi görecek. Hmm, ben sorayım arkadaşlar kendi kendime, yoksa birileri sorsun. Sen sorsun. Şimdi söyleyeyim. Atatürk'ün doğum yılı ve ölüm yılı. Atatürk'ün doğum yılı unuttum lan. bin sekiz yüz kaç lan? bin sekiz yüz otuz yedi mi? Arı bin dokuz yüz otuz sekiz. Daha o cevabı veremedim. Değil mi lan? Ne lan? İki hakkım vardı ki. Hayır deme hakkım vardı. Yok ya. Arkadaşlar iki, iki arkadaşlar. Bir tanesi bir tane durursa kafama yumurta gelecek. Cristiano Ronaldo hangi yılda futbola başlamıştır? Trek ne yapacağım lan ben? bin dokuz yüz doksan diyebilir miyim? bin dokuz yüz doksan. Evet, bin dokuz yüz doksan arkadaş. bin dokuz yüz doksan bir tane forma giymişti. Cristiano Ronaldo'nun orta takımı kimdir? Orta takımı. Orta takımı. Ben ay Real Madrid, Real Madrid, Real Madrid, Real Madrid hocam. Hocam sınıfta mıyım lan ben? <laughs> Çalalan güneş koyacağım bu efekt. Doğru cevap. Güzel arkadaşlar. Arkadaşlar böyle bir soru var. Ne diyor lan bu? Neymar hangi yılda ilk kez sakatlanmıştır? Hangi yılda ilk kez sakatlanmıştır? Ben iki bin on diyeceğim ya. iki bin on değil, iki bin on bir diyeceğim arkadaşlar. iki bin on bir, iki bin on. Doğru cevap. Oley. Arkadaşlar doğru cevap verdim. Yo, like atıp ve abone olun. Arkadaşlar eğlenceli değilse fikirlerinizi, eğer bu video eğlenceliyse fikirlerinizi alta yazabilirsiniz şuraya. Şuraya yazabilirsiniz şeyleri. Yani kanala abone olun. Sıradaki sorumuza geçelim.
Şimdi arkadaşlar bugün belge yarışması diye bir yarışması geçtik. Bugün ne oynuyoruz? Ayarlamıyorum arkadaşlar. Videomu bitiriyorum arkadaşlar. Şu sağdan bir videoyu beğenip kanala abone olup bir kadar sizi çok seviyorum. Sevinirim. Boom.